Herkese selamlar. Bugün sizlere çok lezzetli ve pratik bir tarif olan ızgara tavuk kebabı tarifiyle geldim. Ben de ilk defa denedim ve çok beğendim. Size de mutlaka tavsiye ediyorum. Öncelikle 1 adet kapya biberi, 2 adet soğan ve 2 diş sarımsağımızı robotumuza alıp pürüzsüz bir kıvam oluncaya kadar güzelce robottan geçiriyoruz. Robottan geçirdiğimiz biber ve soğanların bir süzgeç yardımıyla iyice suyunu süzüyoruz. Daha sonra 500 gram tavuk göğsü ve 100 gram kuzu iç yağını robottan geçiriyoruz. Robottan geçirdiğimiz tavuğu yoğurma kabına alıp üzerine biber karışımını, baharatları, kıyılmış maydanozu ve 1 yemek kaşığı unu ekleyip iyice yoğuruyoruz. Ardından kebabımızı 2-3 saat buzdolabında bekletiyoruz. Benim bekletmeye vaktim yoktu. O yüzden karışımım biraz daha sıvı oldu. Eğer siz buzdolabında bekletirseniz daha katı halde olacaktır. Tavuk kebaplarımızı elimizi sürekli suda ıslatarak şişlerimize geçiriyoruz ve elimizle sıkarak güzelce şekil veriyoruz. Ardından yağlı kağıt serdiğimiz tabağımıza şişlerimizi diziyoruz. Daha önceden hazırladığımız soğan ve biber suyunun içine 1 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1 çay kaşığı sirkeyi ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Önceden ısıttığımız ızgara tavamıza tavuk şişlerimizi koyuyoruz. Daha öncesinden hazırladığımız soğan ve biber sosunu bir fırça yardımıyla şişlerimizin üzerine güzelce sürüyoruz. Ve kısık ateşte şişlerimizin pişmesini bekliyoruz. Bir tarafı piştikten sonra çevirip diğer tarafına da güzelce sosumuzdan sürüyoruz. Ve yemeğimiz hazır. Yemeğimizi sıcak bir şekilde servis tabağımıza alıp istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup tarifime yorum yapmayı unutmayınız. Herkese şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.